Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde bazı Türkçe cümlelerin Arapça çevirilerini yapmaya çalışacağız. Rabbim muvaffak eylesin. Evet, birinci cümlemiz: senin beni saat 5'te uyandırmanı istiyorum. İstiyorum Arapçada erade fiiliyle kullanılıyor. Hani Allahu Teala'nın irade fiili istemesi, dilemesi demek. Nefsi mütekellim vahde, yani birinci tekil şahıs yapmamız için ne yapmamız lazım bunu? Uridu diye yazmamız lazım. Erade, uridu ben istiyorum. Neyi? Uyandırmanı. Burada bir mastar manası var. Fiil muzariyi nasb eden edatlardan en getirip onu mastar manasına sokmamız lazım. Eykaza fiili uyandırmak manasına geliyor. İstaykaza uyandı. Eykaza uyandırdı. Eykaza yuqizu. Muzarisi öyle geliyor. Tuqizu. En tuqiza. Niye za oldu burası? Başındaki enden dolayı. En tuqiza uyandırmanı. Kimi uyandırmanı? Ni, beni. Evet, beni uyandırmanı istiyorum. Peki saat kaçta? Fis saatil hamiseti, birbirine müzekkerlik, müenneslikte, marifelik, nekrelikte uyuyor. Çünkü 5. saatte saat 5'te fis saatil hamiseti 5. Yani saat 5'te, 5. saatte, yani saat 5'te beni uyandırmanı istiyorum. Evet, devam ediyoruz. Emine kendi görüşlerini savunuyor. Evet. Kim Emine? Eminetü, Emine. Savunmak tedafa'a, müdafaa, Türkçe'de de kullanıyoruz. Müdafaa etti, savundu manasını. Tedafa'a ama an harfi ceriyle kullanılıyor. Burada hangi fiili hangi harfi cerle kullandığımıza da dikkat edeceğiz. Emine müennes olduğu için tüdafi'u, dafa'a, yudafi'u, tüdafi'u şeklinde dememiz lazım. Savunuyor. Neyi savunuyor? Görüşlerini, kendi görüşlerini, yani kendine has görüşlerini. An araiha, araun görüşler demek. Ra'yun, araun. Ra'yun bir görüş, araun görüşler. Araiha, niye ha getirdik? Çünkü Emine müennes olduğu için ona dönen zamir müennes olması lazım. El hassati, bu da müennes getirdik Emine'den dolayı. Erkek olsaydı el hassi olurdu. Yani kendine has görüşlerini savunuyor. Eminetu tudafi'u an araihel hassati. Evet.
Dedelerinden bahseder misin? Bahseder misin? Yani hatırlatır mısın? Haber verir misin? Dedelerinden bahseder misin? Hel yumkinuke, mümkün müdür sana? Ne mümkün müdür? En tuhbirana, tuhbirana yanlış yazmışız biraz burayı. En tuhbira, başında en olduğu için ra'nın harekesi mansup geliyor. Yani haber verir misin? Haber vermem mümkün müdür? Kimden ehbara an harfi ceriyle kullanılıyor. An ecdacettün dede, ecdat dedeler. An ecdadike senin dedelerinden. Yani dedelerinden bahsedebilir misin? Haber verebilir misin? Bu en tuhbiraya, en tuhbiran buraya hel yumkinuke en tebahase en tebahase, bahase bahsetmek, bahsediyor. Bahase yebahusu, onu demeyelim de en tuhbira daha uygun buraya. Dedelerinden bahsedebilir misin? Evet. Haber verebilir misin? Çocuk sevindi. Çocuk uyandı. İsteyqazat tıflu. Evet. Burası bir lazım fiil. Çocuk uyandı. Müteaddi bir fiil değil burası. Ondan dolayı da mef'ul almamış kendisine. Tıflun çocuk, isteykaza uyandı. Evet. Sözünü hatırlıyor musun? Yani vaadini, sözünü hatırlıyor musun? Hatırlamak mesela Allah'ı zikretmek, Allah'ı hatırlamak. Hel tezekkere yetezekkeru tetezekkeru. Hel tetezekkeru, sen hatırlıyor musun? Sen olduğu için T geldi. Neyi? Vaadeke mef'ul. Vaade mef'ul olduğu için yani kendi sözünü hatırlıyor musun? Halit Salih'le mektuplaştı. Evet. Mektuplaşmak terasele manasında, onu şuraya yazdık. Lekad terasele, muhakkak ki mektuplaştı. Kim? Halidun Halid. Kimle beraber? Ma'a Salihin, Salih'le beraber. Ma'a beraber manasında, onun ile manasını veriyoruz. Terasele, tefaale, müşareket, ortaklık var yani. İkisi birbiriyle ne yaptı? Mektuplaştı. Birbirlerine mektup yazdılar karşılıklı. İki boksör yumruklaştı. Evet. Burayı iki şekilde söyleyebiliriz. Mesela yulakimu, lakeme, yulakimu yumruk attı. Kim? El mülakimani ya da mülakimani. İki boksör yumruk attı, yumruklaştı veya isnani minel mülakimeyni. Minel mülakimeyni olması lazım burası. Minel mülakimeyni Evet, meyni. Yani iki boksörlerden ikisi ne yaptı? Yetekatelani karşılıklı dövüştü, yumruklaştı. Yetekatelani. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Lakeme yumruklaşmak. Mülakim, mülakimun boksör, yumruk atan demek. Mülakimeyni. Yanlış olmuş burası. Mülakimeyni olacak. Evet. Orada bir cezim olacak. Devam ediyoruz. Top sahada yuvarlanıyor. Evet. Tedahrace yuvarlanıyor. El küratul kadem ayak topu, yani futbol demek, top demek. Nerede? Fis sahati veya fil mel'abi. Buraya şöyle mana da verebiliriz. El küratu tededahracü yuvarlanıyor, müennes olduğu için tededahracü geldi. Ala ardıl mel'abi, yani onun sahasının üstünde, içerisinde ya da işte fil mel'abi sahada yuvarlanıyor, öyle de diyebiliriz. Rüzgar yaprakları dağıtıyor. Er-rih, evet. Ve tezhebe rihukum. Allahu Teala buyuruyor ki bölünüp parçalanmayın. Rüzgarınız gider. Yani rüzgar heybet manasında. Evet, er-rih. Er-rihu tensuru ne yapıyor? Dağıtıyor, saçıyor. Neyi? El evraka yaprakları. Yaprakları ne yapıyor? Verak yaprak demek, evrak yapraklar. Onları yapıyor, dağıtıyor. Memur raporu teslim etti. Teselleme, telakka ikisi de olabilir. Memur raporu teslim alıyor. Teselleme, telakka teslim almak. Selleme teslim etmek. Ama teselleme, telakka teslim alıyor. Kime? Zabidun veya muvazzafun da diyebiliriz. Görevli memur. Neyi? Et-takrira raporu ne yapıyor? Teslim alıyor. Bu kitabı tercüme edeceğim. Evet. Seutercimu tercüme edeceğim ya da çevireceğim, direkt çevireceğim diyelim. Hazal kitabı, bu kitabı çevireceğim yani tercüme edeceğim. Şöyle diyebiliriz. Seakumu bi tercemeti hazal kitabı. Bu kitabın tercümesini yapacağım. Ekama bi yapmak manasına da geliyor. Bir tercemeti, tercüme değil de tercüme Arapçası. Hastayı sakinleştirdim. Laqad hedde'tu. Hedde'e sakinleştirmek manasına geliyor. Laqad hedde'tu sakinleştirdim. Neyi? El merîda hastayı. Uçakta birisiyle yani el merîda mef'ul, hedde'tu'daki tu fail, hedde'e fiil. Laqad da bu da tahkik manasını veriyor. Yani muhakkak ki. Uçakta birisiyle tanıştım. Taarraftu, tanıştım şahsen fit daireti. Uçakta bir şahısla tanıştım. Evet.
Kitapları kapatın. Aglik mesela iftah aç, aglik kapat. Agliku kapatınız. Neyi? Kim? Entüm sizler kapatınız. Burada vav var. Emir fiil. Evet. Neyi kapatınız? El kütübe mef'uldür bu kitapları. Kitabun el kütüb cemisi. Kitabın kelimesinin cemisi. Evet. Devletler niye savaşıyorlar? Limaza harfi cer soru harfi şeyi. Limaza soru edatı. Limaza niçin? Tetekatelu teteharabu. İkisini de kullanabiliriz. Niçin harp ediyor? Niçin savaşıyorlar? Ne? Edduvelu devletler. Devletün müfret, duvelu cemi, çoğul. Evet. Bu cümlelerle Türkçe verilen bu cümleleri Arapçaya çevirmeye çalıştık. Böyle özellikle Türkçeden Arapçaya cümle çevirirsek konuşma becerimizi daha da ilerletebiliriz, geliştirebiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kanalımızı takip etmeyi, bizlere abone olmayı unutmayınız.